Rara pam pam pam. Bugün de ne güzel bir gün ya. Of ya, hava da çok güzel. Acaba birazcık dışarı mı çıksam? Yok ya, bugün çıkmayayım. Başka bir gün çıkarım. Bugün biraz evde vakit geçireyim. Hem de tatil günüm mükemmel. Allah'ım ya. Öf, ne yesem ki bugün birazcık aslında çikolatayı kaçırsam fena olmayacak. En sevdiğim. Netflix'ten de bir tane dizi açarım. Mükemmel olur. Oh be, bugün tam bir keyif günü resmen. İstediğim gibi keyfime bakabilirim. Bu köpek yavrusu mu? Ona ne olmuş ya? Neyse, bunu sevmedim. Başka bir şey izleyeyim. Ay, yok ya, bu iyi ama. Bu da ne ya? Polis kime gelmiş? Karşı komşuda bir olay falan mı var? Allah Allah. Ne oluyor? Acaba bu polis neye geldi? Allah Allah. Karşı komşuda sanırım bir olay var. Eşiyle falan mı kavga etti? Ama benim kapıya geldi.
Açın çabuk kapıyı.
Ne oldu polis bey? Ne oldu?
Tutuklusunuz.
Neden? Ne yaptım ki ben? Bir şey yapmadım. Neden tutukluyum ben şimdi?
Tutuklusunuz dedik. Yürü. Çaldığın mallardan hepsinden haberimiz var.
Ne çalması? Ne mal çalması?
Bankayı soydun sen.
Hayır, banka falan soymadım ben. Ben asla öyle bir şey yapmam. Bırakın beni. Sakın öyle bir şey düşünmeyin.
Yürü dedim. Artık karakolda anlatırsın derdini.
Hayır, ben gitmek istemiyorum. Ben suçlu falan da değilim. Ben evime gireceğim.
Bana zor kullandırmayın Esra Hanım. Yürüyün dedim.
Esra mı? Benim adım Esra değil ki. Büşra benim adım.
Esra senin adın. Yürü.
Hayır, o benim ikizimin adı.
Ha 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 ha. Şimdi ikizim mi var diyeceksin. Yürü dedim sana çabuk.
Hayır, ben bir yere gitmiyorum dedim size. Benim bir suçum yok. Anlamıyor musunuz? Bir suçum yok diyorum size. Ben evime giriyorum. Ne yaparsanız yapın.
Bana zor kullandırtmayın.
Ha, tamam. Peki o zaman ben sizle karakola geleyim. Benim hiçbir suçum yok ki. Bu ne şimdi? Durduk yere tutuklandım. Esra. Esra benim ikizim. Nasıl böyle bir şey yapabilir? Kesin yine bir soyguna karıştı ve suçu bana attı. Yazıklar olsun Esra sana. Bunu da mı başıma getirecektin benim?
Anlat bakalım paralar nerede?
Ne parası ya? Paradan falan haberim yok benim, anlamıyor musunuz?
Anlat dedim, gerçekleri açıkla.
Hiçbir gerçeği bilmiyorum diyorum size. Lütfen beni serbest bırakın.
Hadi bakalım kimle yaptın bu soygunu? Tek başına yapmanın imkanı yok.
Ne tek başıması? Ben kendi halinde çalışan bir insanım. Hiçbir soyguna da karışmadım. Bırakın dediysem bırakın beni artık. Yeter. Bunu çekmek zorunda değilim. Hiçbir suçum yokken zaten nezarete getiriliyorum ve ikizim olduğunu söylediğim halde bana inanmıyorsunuz.
Ne ikizi ya? Sistemden baktık. İkiz falan maval.
Tabii ki de maval olur. Çünkü o başkasının üzerine kayıtlı.
Ha bir de şimdi bu yalanı söylüyorsun. <laughs> Ben bu meslekte 20 yıldır varım. Böyle yalanları yemem.
Bak size ne diyorum. Ben böyle bir şey yapmadım. Hırsızlık yapmadım. İsterseniz geçmişimi araştırın. Hayatımda hiçbir zaman hırsızlık ya da başka bir suç işlemedim.
Evet baktık zaten geçmişine. Hiçbir suç işlememişsin ama bu işlemeyeceğin anlamına gelmez.
Ne diyorsunuz ya? Serbest bırakın beni. Ben hiçbir suça karışmadım. Anlamıyor musunuz siz beni?
Demek açıklamıyorsun gerçekleri.
Gerçek dediğim şey zaten bu. Açıklıyorum işte.
Geç bakayım sen.
Nereye? Çıkıyor muyum?
Ha, çıkıyorsun çıkıyorsun. Ancak yaşlanınca falan çıkarsın. Yürü nezarete.
Nezarete mi? Ne diyor bu adam ya? Gerçekten beni buraya mı atacaksınız?
Evet, gir içeri bakayım.
Of ya, ben suç işlemedim diyorum size, anlamıyor musunuz? Bırakın beni. Serbest bırakın.
Serbest falan bırakmayız. Gerçekleri açıklayacaksın. Bankadaki paraların ne kadar çok fazla olduğunu biliyor musun?
Ne kadar çok fazla olduğunu bilmiyorum ama beni serbest bırakın. Hiçbir şey yapmadım ben.
Hadi hadi.
Allah Allah. Gerçekten bir suçlu olarak yargılanacağım sanırım. Ne yapacağım ben şimdi? Hiçbir şey çalmadım ben. Nasıl kendimi açıklayacağım? Esra, bunu da bana yaptın seneler sonra. Yazıklar olsun sana. Ne okulda derslerini yapmazdın, bana atardın. Kopya çekerdin, bana atardın. Hepsini bana yapardın. Şimdi büyüdük, hırsızlıklarını bana atıyorsun ya. Of ya, çıldıracağım. İkiz kardeşim olmasından nefret ediyorum. Allah Allah. Polis kimle konuşuyor ki acaba? Orada bir kadın var sanırım. Yanında da biri geldi. Bu hırsızlık olayıyla ilgili mi acaba? Kim ki bu şimdi?
Evet evet, tutukladık.
Benimle ilgili konuşuyorlar. Tutukladık diyorlar.
Hırsızlık yapanı buldunuz demek.
Evet efendim, bulduk bulduk. İçeride.
Gerçekleri açıkladı mı?
Yok efendim, ağzını sıkı tutuyor. Açıklamıyor.
Bu kim ya? Beni hırsızlık olayına katan. Gerçekleri açıkladı mı diyor bir de.
Tamam, bir de ben konuşayım o zaman.
Konuşun efendim.
Ne diyor ya, bu kadın da kim? Esra, demek sendin.
<laughs> Evet bendim. Neden gerçekleri açıklamıyorsun?
Gerçeği, işlediğin tüm soygunların benim üzerime mi attın sen?
Ne soygunu ya? Ben soygun falan yapmam kızım. Ben bir belediye başkanıyım bu şehrin.
Ne? Kötü ikizim belediye başkanı olmuş da benim haberim mi yok? <laughs> Hiç gülesim yoktu. Çabuk beni buradan çıkart Esra. Senin suçlarını ben üzerime alınamam.
Demek öyle. Kardeşim olduğun için nezaretten çıkarmamı istiyorsun. Ama asla öyle bir şey yapmam. Ben öyle bir belediye başkanı değilim.
Esra, beni buradan çıkart. Senin küçüklükten bu yana verdiğin tüm zararları karşıladım. Ama bunu asla. Bu benim hayatımı engeller. Şu anda kendi sevdiğim mesleğimi yapıyorum. Bırak diyorum.
Aa, sen akıl dengeni bozmuşsun. Asla böyle bir şey yapmam. Hadi cezanı çekeceksin kardeşim de olsan.
Esra, ben bunu yapmadım. Ben hırsızlık asla yapmam. İkimiz de bunu iyi biliyoruz senin suçun üzerime attığını.
Ben asla böyle bir şey yapmam. Hadi hadi gidelim ya. Ne cezası varsa görsün.
İnanmıyorum ya. Polis bey, görmüyor musunuz? İkizim olduğu gerçekti. Belediye başkanı...
Sus sus.
Aa, kimse beni dinlemiyor burada. Belediye başkanı aynı tıpatıp benken nasıl polis bile beni dinlemez? Allah'ım ya Rabbim, üstüme bir sürü suç kaldı. Ne yapacağım ben burada? Gece de oldu aslında. Kaçamaz mıyım? Kaçacak bir yer yok mu acaba? Aa, buradan kaçabilirim aslında. Sessizce kaçsam, polis görmeden kaçmam gerekiyor acilen. Ben bu suçu üzerime alamam sonuçta. Ama bu yaptığım da suç olur. Ama ben böyle bir suçu üzerime alamam ki. Yapmadığım bir şeyi nasıl yapmış gibi kabul edebilirim? Bütün hayatım mahvolur. Ben gerçekleri herkes anlayana kadar yaşlanırım belki. Bunu göze almalıyım ve buradan çıkmalıyım.
İşte çıktım. Tam buradan çıktım işte. Buradan kaçacağım. Yapacak bir şey yok. Belki yakalanacağım ama sonuçta kaçacağım. Of, kurtuldum sonunda. Oley. Kurtuldum. Yapacak bir şey yok. Ancak böyle kaçarım. Yoksa tüm suçlar üzerime kalacak.
Hey dur orada.
Yakalandım mı? Bu kadar çabuk mu?
Evet yakalandın. Dur orada dedim.
Kaçmak gibi bir niyetim yoktu aslında.
Nasıl kaçmak gibi bir niyetin yoktu. Beni takip et.
Sen de kimsin? Hiç polise benzemiyorsun.
Beni takip et dedim.
Nereye götüreceksin beni? Sen de kimsin? Neler oluyor? İkiz kardeşim yine bana yeni tuzaklar mı kuruyor yoksa?
Beni takip et. Çok konuşma. Canını yakmak istemiyorum.
Tamam peki o zaman. Neden beni burada tutuyorsun? Bırak beni.
Hiçbir yere gidemezsin. Öylesine kovabileceğini mi düşündün? Oraya kaç yılımı verdim biliyor musun?
Neden bahsettiğini bilmiyorum. Seni de tanımıyorum. Zaten yüzün de gözükmüyor. Ben hiçbir yerden seni kovamam ki.
Sen beni kovdun. Mesleğimden oldum senin yüzünden.
Ne yaptım ki ben? Ben kimseye bir şey yapmam.
Sus. Sen başkan olduktan sonra beni işimden attırdın.
Ben mi? Ben başkan değilim ki. O ikiz kardeşim.
İnanmıyorum. Senin ikiz kardeşin falan değil. Bir de böyle mi yalan söylüyorsunuz Esra Hanım?
Ne diyorsunuz? Benim adım Esra değil. Benim adım Büşra. Herkes bunu diyor.
Otur yerine.
Tamam ama Esra değilim. Onun ikiziyim. Anla beni.
Gerçek mi bu?
Evet gerçek. O ikiz kardeşim. Ben Büşra. Zaten görmedin mi? Karakoldan kaçıyordum.
Evet, neden karakoldaydınız siz?
Neden olacak? İkiz kardeşim soygun yapmış ve benim üzerime attı. O yüzden.
Yani aynı taraftayız. Size de zarar verdi. O ikiz kardeşiniz beni işten çıkardı. Onun yüzünden işsiz kaldım.
Biliyorum yapabilir bunları ama o kişi ben değilim.
Tamam o zaman siz de ortak olacağız.
Nasıl yani?
Ben onun eskiden sekreteriydim. Her şeyini biliyorum zaten. Ne yapacağını, nasıl yapacağını biliyorum. Karakola sızıp onun konuşmalarını alırsak gerçek yüzü ortaya çıkar.
Ama karakola nasıl gideceğiz ya? Başımıza daha büyük tehlike almasak?
Merak etme. Hepsini halledeceğiz. Risk almamız gerekiyor.
Tamam olur, ben varım ama yüzünü görmek istiyorum.
Tamam, göreceksin.
Seni tanıdığıma memnun oldum. Kusura bakma ikiz kardeşimin sana yaptığı için.
Önemli değil. Tüm çevreme, arkadaşlarıma, herkese rezil etti beni. Durduk yere suçsuz bir şekilde işimden etti beni. Ama halledeceğiz. Tüm görüntüleri alıp onun gerçek yüzünü ortaya çıkaracağız beraber.
Peki olur, gerçek yüzü ortaya çıksın istiyorum ben de zaten.
Tamam, şimdi uyu biraz. Yarın sabah ilk işimiz karakola gitmek.
Gidince nasıl alacağız ki? Bizi fark etmesinler.
Sen teslim olmaya gidiyormuşsun gibi gideceksin.
Ama bu biraz tehlikeli değil mi?
Hayır, tehlikeli falan değil. Teslim olmaya gideceksin. Ben de arkadan gireceğim ve görüntüleri alacağız.
Peki o zaman tamam, kabul ediyorum. Zaten yapabileceğim başka bir şey de yok gibi gözüküyor.
Tabii ki de yok. Yapmak zorundasın. Hadi git biraz uyu.
Tamam, teşekkür ederim. Bu iyi bir karar mı bilmiyorum. Resmen kendi ellerimle teslim oluyorum. O zaman dün kaçmamın ne anlamı vardı? Neyse, yapmak zorundayım.
Merhaba.
Sen dün kaçan mahkum değil misin?
Evet benim.
Sen nereye kaçtın? Cezan ikiye katlanacak. Adaletten kaçamazsın.
Kaçmıyorum işte. Geldim, görmüyor musun?
Hadi hadi seni tutuklayacağız.
Ne yapıyor bu şimdi? Ne yapacak? Sakın bir şey yapma ona.
Kimle konuşuyorsun sen?
Ne yaptın? Olmaz, öldürdün mü?
Hayır hayır, öldürmedim. Tabii ki de öldürmem. İnsan polisi öldürür mü?
Yani ben de öyle düşünmüştüm. Yoksa böyle bir şey yapsan kötü biri olduğunu düşünecektim.
Hayır, sadece bayıldı. Gel hadi görüntüleri alalım.
Peki hadi gel gidelim alalım.
Merak etmeyin. Tüm paralar bende. Hepsini ben aldım. İkiz kardeşim de olduğu için ona suçları attım. Hiç merak etmeyin siz.
İnanmıyorum. Resmen bana suç attığını kendi kabul ediyor.
O işimize yaramayan sekreteri de çıkardım. Bak bana yapılanları da açıklıyor.
E ne yapacağız şimdi?
Biz sesimizi böyle duyuramayız. O yüzden bir basına gidip hemen her şeyi açıklamamız gerekiyor.
Televizyona mı çıkacağız yani?
Evet, ancak öyle sesimizi duyururuz. Hadi gidelim. Her şeyi açıklayacağız şimdi. Birazdan canlı yayına geçiyor.
Tamam peki.
Şok şok şok. Belediye başkanı ile ilgili ilginç açıklamalar. İşte haberimizde. Evet, sizin bir açıklamanız var mı?
Evet var. Kardeşim zaten küçüklükten bu yana hep suç işleyen biriydi. Ne olursa olsun adalet yerini bulsun. O cezasını alsın istiyorum. İnsanlara zarar veriyor sonuç itibariyle.
Evet, beni de işimden etti zaten o. Hemen tutuklanmasını istiyoruz. Hemen. Demek senin yüzünden buradayım.
Adalet yerini buldu kardeşim. Kardeşim de olsa adalet yerini buldu, anladın mı?
Ben buradan kurtulurum. Beni tanıyorsun.
Hayır, kurtulamayacaksın bu sefer. Orada kalacaksın. Senin yerin orası.
Kardeşine bile iftira atacak kadar kötü birisin sen. Ben buradan kurtulurum dedim Büşra.
Kurtulamayacaksın Esra. Artık oradasın.
Evet, beni de işimden etmiştin. Bak şimdi adalet yerini buldu. Çok mutluyum. Siz göreceksiniz gününüzü.
Neyse biz gidiyoruz. Hadi sana iyi günler.
Hey hey durun.
Ne oldu polis bey?
Size mutlu bir haberim var.
Nasıl mutlu bir haber?
Hanımefendi, sekreterlik mesleğinize tekrar döneceksiniz.
Aa inanmıyorum. Senin için çok mutluyum. Bak mesleğini tekrar aldın geri.
Çok mutluyum. Senin sayende.
Hayır benim sayemde değil. Sen gelip beni bulmasan belki ben şu anda içerideydim. Teşekkür ederim. Aslında senin sayende tüm gerçekler ortaya çıktı.
Ve size de bir haberim var.
Bana mı?
Evet evet size. Halk sizi çok sevmiş. O yüzden yeni belediye başkanı seçilene kadar sizin bu mesleği devam ettirilmeniz isteniyor.
Benim mi?
Evet sizin.
İnanmıyorum. Benden mesleğimi çaldı.
Hayır sizden çalmadı. Zaten o hak etmiş.
İnanmıyorum, gerçekten mi? Ben o seçime girmiştim ama kazanamamıştım.
Hayır aslında kazanmışsınız. Kardeşiniz hile yapmış.
Ne? Orada da mı hile yaptın sen?
Yaptım tabii. Seni yapacak değildim ya. Tabii ki de orada hile yaptım.
İnanmıyorum sana. Sen sandığımdan da çok kötüsün. Her neyse artık yani ben başkan, o da sekreterim mi oldu?
Evet, tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederiz. Senin burada ne işin var?
Ama ben burada sekreterim.
Hayır, sen sekreter falan değilsin buranın. Buranın asıl sekreteri o. Hemen çık buradan. Sen de hak ettiğin yere gideceksin. Merak etme. İşte adalet yerini buldu.
Evet başkanım, buldu. Kahve ister misiniz?
Evet isterim ama iki tane.
Misafiriniz yok ama.
Bunu bir kutlamaya değer.
Teşekkür ederim efendim.